Bir zamanlar, masmavi sularda küçük bir balık köyü varmış. Bu balık köyünde yaşayan balıklardan biri diğerlerinden farklıydı. Adı Mercan'dı ve o kırmızı renkteydi. Mercan, diğer balıklar arasında dikkat çekiyordu ama içindeki neşe ve iyimserlikle herkesi etkiliyordu. Mercan, günlerini sürükleyici hikayeler anlatarak ve diğer balıklarla oyunlar oynayarak geçirirdi. Diğer balıklar, Mercan'ın enerjisinden ve neşesinden ilham alıyor, onunla birlikte vakit geçirmekten keyif duyuyorlardı. Bir gün, balık köyünün kralı olan Akrep Kral, denizin derinliklerinden çıkarak köyü ziyaret etti. Kral, balıkların birbirleriyle olan dostluklarını ve neşeli atmosferi gözlemledi. Ancak, kırmızı renkteki mercanı fark ettiğinde şaşırdı. Akrep Kral, mercanın yanına yaklaştı ve sordu, "Ey Mercan, neden sen diğer balıklardan farklı renktesin?" Mercan gülerek cevap verdi, "Kralım, renklerim beni ben yapan bir parça. Ama asıl önemlisi içimdeki sevgi ve neşe. Her balık gibi ben de farklıyım ama bu farklılık bizi bir araya getiriyor." Kral, Mercan'ın sözlerini düşündü ve sonra gülerek dedi, "Gerçekten de öyle, Mercan. Renklerimiz farklı olabilir ama birbirimize değer katan şey içimizdeki güzelliktir. Senin neşen ve enerjin, bu denizi daha özel kılıyor." Ve o günden sonra, balık köyü daha da renklendi. Balıklar birbirlerini daha çok anlamaya başladılar ve farklılıklarıyla gurur duydular. Mercan'ın enerjisi, balık köyünü bir arada tuttu ve herkes birbirine daha fazla sevgiyle yaklaştı. Ve bu, kırmızı balık Mercan'ın masalıydı. Bir masal, farklılıkların bir araya geldiği ve birlikte yaşamanın ne kadar güzel bir şey olduğunu anlatan bir masal.